Hocam, farklı, yani belki de bu maç öncesinde e, hayal bile edilemeyecek bir skor diyebiliriz. Adana Demirspor açısından e, alınan üç puan, bu sezonki ilk üç puan Beşiktaş için de çok farklı bir süreç. Nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle doksan dakika ile başlayalım, birkaç sorum daha olacak çünkü.
Ee, <clears throat> öncelikle Beşiktaş maçına geçmeden geçerken Adana Demirsporlu futbolcu Maestro'ya hani başsağlığı dilemeden başlamak istemiyorum.
Evet.
Ee, e, zor bir e, süreç ol, olmuş onun için e, yaşananlar. E, üzücü. E, hem Adana Demirspor camiasına hem oyuncuya gerçekten başsağlığı dilerim. E, Beşiktaş açısından bakarsak Beşiktaş iki senedir burada çok konuştuk. Yani aynı şeyleri yapıp farklı sonuç beklemeye devam ediyor Beşiktaş. Ee, genel resimde baktığımızda <clears throat> son iki e, başkanın olağanüstü genel kuruldan kulübün başına gelme durumunda kalması, e, bir buçuk senede beş tane teknik adam, şu anda Serdar Hoca'ya emanet edilen bir e, ikinci ya da işte üçüncü diye adlandırılabilecek dönemler e, tam bir öğütme makinesi haline geldi yani. Hani bu arada eski e, futbolcuların, profesyonel olarak görev alan eski futbolcuların e, düştüğü sıkıntılı durum, camia içerisinde bir türlü bitmek bilmeyen bir e, huzursuzluk. E, yani burada en çok e, benim üzüldüğüm grup sonuçta taraftar grubu oluyor. Çünkü işten tamamıyla bir haber. E, dün mesela futbolcuların maçtan sonra yaptığı röportajlar bir de hani şey, e, bunlar şimdi konuşulacak şeyler değil dediği, açmadığı, kapalı kapıları ardında kalsın dedikleri konular belli ki ki normal olarak oyuncu grubunun içerisinde bu yaşanan büyük depremlerin e, bazı e, efektleri oluyor. E, baş, sen de burada programdaydın.
Evet.
Beraberdik. E, olağanüstü genel kurul kararı alındığında ve gidişatın ne olacağına dair burada en sonuçta suçsuz olan grup oyuncu grubu. İşin yönetimsel kısmıyla ilgili söylüyorum. Ama geçen hafta katıldığım programda da hatırlarsan yine sana Fenerbahçe maçında futbolcular tepki vermek durumundaydı. Çünkü artık sıra oyunculara gelecekti. Şimdi Salih'in söylediği e, açıklamanın içerisinde bir cümle dikkatimi çekti. E, Fenerbahçe maçını mücadele ederek kazandık. Mücadele etmemiz gerekiyordu. Mücadele edemiyoruz mihvalinde bir şey okudum orada şeyinde.
O açıklamaları da alabilir miyiz? Bir onları da bir görelim istiyorum.
E,
Hatta e, arkaya alabilirsem daha da e, büyük bir şekilde okumak da isterim. Çünkü buradan da bir sorun var. E, hem maçla ilgili hem de bunlarla ilgili e, değerlendirilecek fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe maçını mücadele ederek kazanıyoruz.
Mücadele etmemiz gerektiğini biliyoruz ama edemiyoruz. Söylenmesi gereken şeyler var ama henüz erken. Söylenecek şeyler sezon sonu söylenir. Yaşananlar dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama biz de içer, içeriden bir şeylere şahit oluyoruz. Artık üzgünüm falan demek istemiyorum. Bu hayal kırıklığı camiam adına şu durumlar çok üzücü. Diğer açıklamayı da rica edeyim hemen. Onun üzerine de onu da paylaşalım. Mert'in açıklaması: buraya çıkmaya yüzüm yok. Utanç verici. Başka hiçbir açıklaması yok. Bu formanın ağırlığını herkesin bilmesi gerekiyor. Herkes biliyor mu derseniz onun cevabını veremiyorum. Burası bence çok önemli. Sözün bittiği yer artık, başka da bir şey söylemek istemiyorum ifadesi var. Şöyle de sormak istiyorum. Ee, Oğuzhan'la da gün içerisinde konuştuğumuzda zaten Oğuzhan da e, bahsetti. E, ilk yarının sonlarında, ilk yarı bittikten sonra e, oyuncular tribüne çağrılıyor. E, yerli oyuncuların çoğu giderken yabancı oyuncular gitmiyor. E, bu da yavaş yavaş buradaki açıklama herkes biliyor mu derseniz onun cevabını veremiyorum diyor formanın ağırlığını. Bir gruplaşma, bir takım içerisinde ayrışmadan da e, söz edebiliriz artık.
Devam edeyim mi?
Buyurun hocam lütfen.
Lütfen hocam.
Şöyle, çünkü
Sonra Fikret'e de söz
Tabii tabii buyurun hocam.
e, yani bu açıklamaların gelmesini e, gelmesini istememin sebebi biraz önce Salih'in yaptığı açıklamada şey.
vereceğim.
Şimdi e, burada ben futbolcu grubuna artık kızmıyorum. Çünkü şu e, hem Mert'in hem Salih'in e, ki bu oyuncular tecrübeli oyuncular. Yani hani milli takım seviyesi görmüş oyuncular, Avrupa'da bir sürü maç oynamış oyuncular, büyük takımlarda e, az buz oynamış oyuncular değil.
Tabii sorumluluk almalı.
Yani ikisinin de Fenerbahçe geçmişi var, Beşiktaş geçmişi var. Mert'in şu anda Beşiktaş'ın kaptanlığını yaptığı süreç var. Mert'in Başakşehir'de başarılı olduğu bir süreç var. Her ne kadar oradaki baskı aynı olmasa da. E, ikisinin de söyledi, söylemek istediği şeyler var.
Evet.
E, söyleyemiyorlar. Ama hani bu iki açıklamada da şu ortak nokta var. Beşiktaş'ı ben burada şu bu koltukta otururken şu cümleyi kurmuştum. Ben Beşiktaş'ın bu kadar özelini e, tele, televizyondan, radyodan, e, YouTube'dan, her yerden her gün izlemeye utanıyorum demiştim. Şimdi e, işin organizasyonun tepesinden oyuncu grubuna gelen kadar, kadar ki bütün işleyiş şemasındaki bütün özellerini, yazışmalar, imzalar, kavgalar, kongre tartışmaları, bütün hepsini e, yaşadıktan sonra şimdi oyuncu grubuna kızmak olmaz.
Tabii.
Oyuncu grubu da artık e, etkilendi. Sen bana burada sormuştun. Oyuncu grubu, profesyonel oyuncu grubu ne kadar etkilenir? Ben sana demiştim ki saha içerisinde bir yere kadar tutar ama oyuncu grubunun muhatap olduğu bütün profesyoneller, bütün yöneticiler, onlarla bütün, e, yemeğe gelip toplantı yapıp resim, burada resmi analiz etmiştik hatırlıyorsan, hani Türk oyuncular yakın oturuyordu yöneticilere. Oyuncu da bir yerden sonra etkilenecek. İşte etkilenmesi. Burada sadece şey, Salih'in cümlesi orada önemliydi. Tamam mı? Salih'in cümlesi orada önemliydi. Çünkü Fener, biliyor ki Fenerbahçe maçını mücadele ederek kazanacak, kazandık. Mücadele etmemiz gerekiyordu, edemiyoruz.
Onu anlamam. Şimdi onu anlayamam. Çünkü yanlış oynarsın, hata yaparsın, kötü oynarsın. E, Trabzon mesela dün kötü mü oynadı? Hayır. Mücadele etti, son saniyeye kadar maçı kazanıyordu.
Tabii.
Şimdi ama dün Beşiktaş'ı izlerken onuncu dakikada golü yiyorsun. O civarda. onuncu dakikada golü yiyorsun. Bir e, Rafa'nın vurduğu top var ilk yarı. Onun kale, kalecinin üzerine giden top.
Kalecinin üstüne.
onuncu dakikada Beşiktaş gol yiyor. Bir büyük takım gol yiyor. Lig sonuncusu olabilir. Her takıma şeyimiz var. Ee, ama sen büyük takımsın. onuncu dakikadan yetmişinci dakikaya kadar Beşiktaş hiçbir şekilde sahadaki oyuncu grubu oyunu çevirebilecek baskıyı rakibin üzerine kuramıyor. altmış dakika boyunca Beşiktaş hiçbir şekilde ben bu maçı çeviririm o hissi vermiyor.
O hissi vermedi.
Adana Demirspor alıyor, tekrar oynamaya başlıyor, pozisyona giriyor. Mert birkaç tane kritik top kurtarıyor. Hala yani hani ilk yarının sonlarına doğru sürekli bu pozisyonları Mert kullanıyor. Tam aksi rüzgar esip Beşiktaş'ın artık o golü gol yiyebilirsin. Şanssız bir gol olur. Galatasaray Sivas'ta mesela iki sıfır dur- şeye düşüyorsun. bir sıfır mağlup duruma düşüyorsun. O maçı izlerken Galatasaray sana bağırıyor ben bu maçı çevirebileceğim diye. Eksik kalsa da bağırıyor. Şimdi Beşiktaş'ı izliyoruz. Şimdi o futbolcu grubunun sahada verme, o mücadeleden çekinmiş olmasını onu anlamam. Etrafında dönen, bütün hepsinin etrafında dönen çok e, sıkıntılı bir bulut var. Bunu anlayabiliyorum. Ama dün sahada verilen mücadele o yakışmadı Beşiktaş'ta futbolculara. Sadece onu söyleyebilirim.
Ya Beşiktaş'ta çok net artık tükenmişlik sendromu var bence. Çünkü
Öğrenilmiş çaresizlik gibi.
tabii ya çünkü şu an kulübün başkanlığı pozisyonda olan isim oyuncularla ilgili bu oyuncu olmaması lazım. Bu oyuncu niye transfer edildi biz anlamadık. Ve bu söylenen oyuncular bu arada birkaç saat sonra bir gün sonra maça çıkıyor. Ya şimdi bu iklimden zaten çok bir başarı beklenemez. Maalesef acı ve üzücü olan ise şu. Ben de hocamın dediği gibi yani Adana Demirspor'a çok saygı duyuyorum. Bu arada Maestro'ya ve Adana Demirspor camiasına ben de başsağlığı dilemiş olayım. Ya o kadar zor bir durumda ki Adana Demirspor. E, puan cezası, eksi bir, ilk galibiyet, yani neleri konuşacağımızı bilemeyecek bir halde Adana Demirspor. İşte artık deplasman masrafları olmamasını falan konuşuyor eski başkanları. Ama maalesef acı olan bir şey var ki maç öncesi Beşiktaş Adana Demirspor'a yenilse şaşırır mısın diye soruyorum ben Beşiktaşlı e, arkadaşlarıma da sonra. Hayır diyor. Beşiktaş'ın durumu bu. Yani ligin son sırasında puan almamış, galibiyet almamış takıma yenildiğinde şaşırılmayacak halde Beşiktaş. Çünkü iklim bu. Yani bir an önce artık olağanüstü kongrenin olup yeni başkanın, yeni çalışmaların, gelecek oyuncunun, gidecek oyuncunun kararlaştırılması bekleniyor. Burada çok net gözüken bir şey var.
Oyuncular birbiriyle futbol oynamak istemiyorlar. Serdar Topraktepe'de herkesi denkleme dahil etmeye çalışıyor. İşte Chamberlain'i oynatıyor, oynamayan oyuncuyu denkleme dahil etmeye çalışıyor, Onur'u deplasmanda oynatıyor. Fenerbahçe deplasmanının şey, iç sahada Fenerbahçe galibiyetinde oyuna birilerini atmaya çalışıyor. Çırpınıyor. Yani burada Serdar Topraktepe'yi suçlayamıyorum maalesef. Yani bir, çünkü ortada bir çaba var, bir gayret var. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Çok önemli bir derbi galibiyeti aldı. Ki orada da hani kesinlikle yanlış bir söylemde bulunmak değil amacım ama Fenerbahçe'nin kazanmaya daha yakın taraf olduğu bir gerçek. Kaçırdığı golleri düşününce. Beşiktaş mücadelesiyle, işte Amrabat'a yaptığı özel baskı planlamasıyla, oyuncu değişiklikleriyle, oyun hamlelerle doğru bir planla galibiyeti aldı. Ama oyun üstünlüğü, pozisyon üstünlüğü Beşiktaş'ta hiç olmadı o maçta da. Yani bu kandırmamalı bence. Durum çok acınası gerçekten.